Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün Brawl Stars oynayacağım. Arkadaşlar bugünlük çekilişimiz var Brawl Stars'ta. Benim bir hesabım var arkadaşlar. Ben onu yani oynamıyorum o kadar çok. Bekleyin. O kadar çok oynamadığım için ee, Brawl Stars'ı iki tane hesabım var. on dört bin kupalı vereyim diyorum. Çünkü bana zor oluyor. Kastım ben bunu. Göstereyim size. Gale var. Yani oynamadığım belli arkadaşlar. Buradan kasıp karakter çıkartabilirsiniz zaten. Hmm. Bekle. Oh. Hangisini alsam? Yok. Bekle. Arkadaşlar isterseniz şunu alayım. Ya da şu da var. Ne yapıyormuş? Bir sakına dönerek uzaklaşan üç sinirli arı bırakır. Arılar uzaklaştıkça daha çok hasar verir. Maksimum bin hasar maç başına kullanım hakkı. Bunu alıyorum. <laughs> Arkadaşlar güzeldi. Evet arkadaşlar. E, şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar otuz ay yirmi dokuz tane karakteri var. Gale var başta. Sonrasında Sprout var. Genie var. Nani var. Bibi var. Frank var. Pam var. Piper var. Ya işte onlar da sizde var. İşte sekiz seviye Poco var. sekiz seviye El Primo var. Paranız bu hesabı alan kişi parasını yükseltip onu dokuz seviye ve on seviye yapabilir. sekiz seviye Jessie var. Hepsi sekiz seviye arkadaşlar. sekiz seviye Colt, sekiz seviye Nita, sekiz seviye ee, Shelly, sekiz seviye Jessie. İşte arkadaşlar bunları yapabilirsiniz. Bir daha bütün hepsinin yani yedinci rütbe isterseniz bakalım. yedi var mı? Var. Bunun var mı? Var. Bunun var mı? Aksesuarlara bakın, yeni aldım. Sizin için. Var. Bunun var mı? Var. Bunun var mı? Var. Bu da sekiz seviye. Bibi. Bibi'yi çok sevdiğim için sekiz seviye yaptım. Başka pay yok. Onlar altıncı seviye. Carl'ın var mı? Var. Bir de araba şeyi de var. Kostümü de var Carl'ın.
Yok. Bunlar altıncı seviye olduğu için yok. Rico'nun var mı? Var. Var. Rosa'nın da. Poco'nun da var. Barley'in de var. El Primo'nun da var. Dynamike'ın da var. Gördüğünüz gibi Brock'un da var. Jesse'nin, ay hani daha aynı markette gördüğümüz. Onu siz para kasıp alırsınız zaten ya. Ee, Colt'un var mı? Var. Nita'nın var mı? Var. Shelly'nin <laughs> iki tane aksesuar tek yok arkadaşlar. Bir de bir de karakter çıkartma oranına bakalım isterseniz. Karakter çıkartma oranı. Aa ben bakın ben bunu açmamıştım. Sizinle birlikte açacağım. Bir, bin beş yüz olayım, açacağım. Karakter çıkarsa hesabın sahibi teşekkür eder artık. Tabii ki de yeni hesabın sahibi şu anlık benim yani. B, B'ye vermiştim galiba. Evet. Bunu da yaparsınız. B'nin de var bu arada. Şey. Arkadaşlar ben burada durdurayım. on beş seviye yapayım. on beş seviye yapayım. Birlikte kutu açalım. İki, iki tane şey yapayım. Böyle oynayalım. Güzel oynuyor muyum? Yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada çekilişe katılmak için ee, on ab on abonemiz, on abonemiz olduğunda, beş like'ımız olduğunda, ee, bir de on kere mami yazdığınızda çekilişe katılmış oluyorsunuz. Yapmayanlar olmuyor arkadaşlar. Yani mesela diyelim sen her şeyi yapmışsın. Sadece, sadece e, yani abone olmamışsın. Vermiyorum. Diğerlerine haksızlık oluyor. Lan. Öl öl. Geber. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
As. Hayır. Ama üçüncü oldum. Üçüncü. <laughs> Üçüncü oldum. <sighs> Yedi kupa. Sizin için. Sizin için. Video sekiz dakika olunca durduracağım. Arkadaşlar. Sonra kutu açacağım. Hava buz gibi. Hava buz gibi. Devam edelim arkadaşlar. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayınız. Buraya gel, buraya gel, buraya. Hemen hemen hemen. Patla. Al al al. Geber. Yolla gelsin. Hoppala. İlk önce sen öleceksin. Senin eşyanı alacağım. Hayır, ölüyorum. Ölüyor muyum ben? Geber lan. Hadi geber bakayım. <laughs> Gel buraya. Tak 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 tak. Oy. Baba Pro'yu kalbinize koyun lütfen. Burada durduruyorum. Kutulara geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar benim şu anda Gale'ı yapmam ee, on beş rütbe. bir saat on dakika aldı. Evet, bir saat on dakika aldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bin altı yüz yirmi yıldız puanım var. Ve iki tane de şunlardan açayım. Bismillah. Okşadım. Hiçbir şey çıkmadı. Bundan da hiçbir şey çıkmadı.
Şimdi dükkana giriyoruz. Arkadaşlar bu arada size göstereyim karakter çıkartma oranımı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Efsanevi savaşçı çıkartma oranım bin iki yüz on sekiz. Ee, gizemli savaşçı çıkartma oranım iki bin altı yüz otuz dokuz. Evet. Öyle. Evet. Bakalım. Hadi. Hadi. Olacaksın. Sen Muhammed'in yaptığı mega kutusun. Tamam. Hadi. Hadi. Oo, ne çıkacak? Bence aksesuar çıkacak. Biliyordum arkadaşlar. Aksesuar çıkacak. Ee, gösterdiğim gibi arkadaşlar. Tek Jessie'nin kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar tek Jessie'nin ikinci yıldız gücü kaldı. Onu da siz yaparsınız diyor umuyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomun sonuna gelmiş bulunuyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın ve hesap çekilişimize katılmayı unutmayın.